Bu videoda kadınların ilgisini çekmek için kullanılan psikolojik hilelerin ilginç dünyasına dalıyoruz. Birçok çalışma, onun beyninin en hassas bölgelerini nasıl uyarlayacağınızı anlamanın, onu kazanma şansınızı önemli ölçüde artırabileceğini öne sürüyor. Bu sofistike teknikleri çözmemize yardımcı olacak olan her bir numara, becerikli manipülasyonlarıyla bilinçaltına nüfuz etmeyi amaçlayan psikolojik içgörülerle desteklenmiş ince ancak güçlü bir stratejidir. Bu, zihnin inceliklerine nüfuz etmek ve yüzeyin ötesinde bir bağlantı kurmakla ilgilidir. Her bir açığın, bağlanma sanatının daha derin bir anlayışını açmanın bir anahtarı olduğunu kaçırmayın ve bonus olarak ortaya çıkardığımız son numara size bağlantı kurma çabasında bir avantaj sağlayacak hızlı ve kolay bir yol sunacaktır. Dolayısıyla zaman kaybetmeyelim, oynat düğmesine basalım, bilgiyi emelim ve etkileşimlerinizi artırabilecek psikolojik araçlarla kendinizi güçlendirin. Bu içgörülerin değerli olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bağlanma sanatını ustalaşma ipucu için. Başlayalım, ilk numarayla başlayalım. Benjamin Franklin etkisi, bir kadının çekimini artırma sürecini biraz daha kolay hale getirebilecek bir psikolojik fenomen. Bilge kurucu babanın adı verilen bu etki, birine küçük bir iyilik isteyerek onlara cazibemizi artırabileceğimizi öne sürer. İşte ilginç kısım, bir kişi bizim için bir iyilik yapıyorsa, onların bizi nasıl algıladığında bir değişiklik tetikler. İçlerinde bir şeyleri haklı çıkarma eğiliminde olurlar. Düşünürler ki, eğer bu iyiliği yapıyorsam, bu kişiyi çekici bulduğum içindir. Bu, onların bakış açılarını incelikli bir şekilde değiştirmenin etkili bir yoludur. Bu yöntemi uygulamak için küçük iyiliklerle başlayın. Örneğin, Maria'dan bir içecek ya da atıştırmalık isteyin veya sadece bir parça kağıt veya kalem isteyin. Amaç, bu küçük etkileşimler için fırsatlar yaratmaktır. Bu da yavaş yavaş olumlu bir bağlantı kurar. Paylaşılan anlar aracılığıyla çekim tohumları ekme gibidir. Onun yardımsever olmayı, sizi kendisine çekilmiş hissetmekle ilişkilendirmesini sağlar. Daha fazla numara için izlemeye devam edin ve herhangi bir sorunuz varsa veya daha fazla ayrıntı istiyorsanız aşağıya bir yorum bırakın. Bu ipuçlarını faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Uzun süreli göz temasının etkisini araştıran araştırmalar, insanların bizi nasıl algıladığını şekillendirmenin ilginç bir yolunu ortaya çıkardı. Bu tekniği ilginizi çeken biriyle etkileşimlerde uygulandığında gözlerinizi son derece çekici görünmesini sağlayabilir. Anahtar, konuşurken göz temasını sürdürmektir. İşte nasıl yapılır? Onun gözlerine bakın ve yaklaşık 3,5 saniye boyunca bakışınızı sürdürün. Sonra akıcı bir şekilde odak noktanızı başka bir noktaya kaydırın. Sanki bu tamamen olağan bir geçişmiş gibi. Bu kasıtlı eylem, onun ruhuna derinlemesine bakıyormuş gibi bir izlenim yaratır. Bu, özgünlük hissi iletişim kurar ve gelecekte daha fazla bu büyüleyici bakışları isteme isteği uyandırır. Dolayısıyla bir sonraki özel kişiyle konuşurken gözlerinize bir çekicilik katmak ve kelimelerin ötesinde bir bağlantı oluşturmak için bu yöntemi dahil etmeyi deneyin. Onun değerli hissetmesini ve kalıcı bir izlenim bırakmasını sağlamanın basit ancak etkili bir yoludur. Üçüncü numara, onun adını tekrarlamaktır. Görünüşte basit bir jest olan bir kadının adını anmak ve hatırlamak dikkate değer bir etki yaratabilir. Adımız hayatımızdaki en önemli kelimelerden biridir ve bir kadının adını konuşma sırasında tekrarladığınızda bilinçaltı zihniniz sizi tanıdık ve güvenilir biri olarak algılayacaktır. Çünkü tüm erkekler dikkat etmez. Aristo'nun retorik ruhuna dayanarak etkili iletişim yoluyla ikna etme gücünü vurgulayan bir kadının adını anmak ve hatırlamak tanıdıklık ve güven oluşturur. Aristo'nun etos, logos ve patos üzerine öğretileri, güven inşa etmenin önemli olduğu bağlanma sanatında yankı bulur. Bu yaparak kendinizi farklılaştırır ve kendinizi benzersiz bir birey olarak belirler, otomatik olarak onun ilgisini çekersiniz. Bu stratejiyi konuşmanız sırasında kullanarak adını sorun ve 3 kez bahsedin. Eğer duyduklarınızdan keyif alıyorsanız beğenme düğmesine basmayı ve daha fazla değerli içgörü için abone olmayı unutmayın. Sizler için bir hazine dolusu bilgiyi bekliyoruz. Şimdi 6. numaraya dalmak için geçelim. Bulaşıcı pozitiflik. Silahınızdaki en basit ancak en güçlü araçlardan biri gerçek bir gülümseme. Neden mi? Çünkü gülümsemenin bir kadının lehine kazanılmasında sihirli bir değneğe benzediği ortaya çıktı. Sır, aynaya nöronların büyüleyici dünyasında ve etrafınızdakiler üzerindeki psikolojik etkilerindedir. İşte detaylar.
Bir kadına sıcak bir gülümseme gösterdiğinizde aynaya nöronlarınız devreye girer. Bu küçük beyin hücreleri bir tür duygusal dans yaratır ve onun bilinçaltında sizin pozitif enerjinizi yansıtmasına neden olur. Bu mutluluk dalgası hissettiğinde onu sizinle ilişkilendirir, sizi hoş, olumlu ve çekici biri olarak algılar. Dolayısıyla bir sonraki özel kişiyle konuşurken gülümsemenizin sihirini çalıştırın. Sadece onun gününü biraz daha parlak yapmakla kalmayacak, aynı zamanda bilinçaltında sizin için olumlu bir imaj kazandıracak. Bu basit bir numara ama etkisi derin olabilir. 7. numara, şamua etkisi olarak adlandırılır ve insanların bunun farkına varmadan sizi sevmelerinin hoş bir yoludur. 1999'da yapılan bir araştırma, insanların doğal olarak davranışlarını taklit eden kişilere çekildiğini keşfetti. Eğer daha sevilebilir olmak istiyorsanız, şamua etkisini deneyin. İşte nasıl çalışır. Konuştuğunuz kişiye, özellikle de hareketlerine ve jestlerine dikkatlice bakın. Sonra konuşmanız sırasında bazı bu davranışları kendi davranışlarınızla hafifçe taklit edin. Biraz garip gelebilir ama bu basit numara diğer kişinin size daha güçlü bir bağ hissetmesini sağlayabilir. Küçük benzerlikleri hatta en küçük jestlerde bile fark edecekler ve bu size karşı daha rahat ve dostça hissetmelerini sağlayabilir. Dolayısıyla ilginç birisiyle konuşurken içsel şamuayı keşfedin ve sihirin gerçekleşmesine izin verin. Şimdi 8. hamlemizi keşfedelim: nazik fiziksel temas. Bilim bize bunu doğrulayan fiziksel temasın iki birey arasındaki bağı derinleştirmede önemli bir rol oynadığını onaylıyor. Güzelliği, duyguları iletmek ve yakınlık hissiyatını beslemek yeteneğinde yatıyor. Çekicilik katsayısını artırmak için omuzlar, ön kollar, bel altı ve bel gibi bölgelere dikkatlice dokunmaya odaklanın. Bu, duygularınız hakkında çok şey anlatan sessiz bir dil gibidir. Bu etkileşimlerinize bunu dahil etmek için hem planlanmış hem de doğal fırsatları değerlendirin. Örneğin, müzik çalmaya başladığında onunla dans etmesini isteyin. Bu planlanmış bir fırsat olup fiziksel temasın kapısını aralar. Benzer şekilde daha spontane anlarda ona caddenin karşısına geçmesinde yardımcı olurken nazik bir dokunuş kurmanın yollarını bulun. Cesur ancak düşünceli bu strateji genellikle olumlu karşılanır ve ilişkinizin gelişimini hızlandırmak için bir katalizör olarak işlev görebilir.
Dolayısıyla ara sıra küçük dokunuşlardan çekinmeyin. Bu, bağlantınıza bir samimiyet katmanı ekleyebilecek nazik ancak etkili bir harekettir. Unutmayın, konu tutku olunca kadınların hayvani içgüdüleri erkekler tarafından ele geçirilip kontrol edilmek ister. Ancak pek çok erkek bunu yanlış şekilde yaptığından kadınlar genellikle erkekler hakkında doğru olmayan düşünceleri kabul ederler. Bütün bunların daha düzenli ve orantılı olması lazım. Dengeyi bozmak sizi kadından uzaklaştıracaktır. Birçok erkek önceden vahşi tanımla bir kadına kendisinin itici hissetmesine neden olur. Böyle olmaması gerekir. Bu durumda kadın ya korkacaktır ya da sizinle sıcak bir ilişki kurmaya çalışmayacaktır. Siz ona kendinizi itici bir tip olarak sunacaksınız. Hatta şunu da size söylüyorum ki, cinsel açıdan vahşilik tamamen doğal bir enerjidir ve seks sırasında bile hemen hemen tüm kadınlar önce nazik davranılmaya, sonra giderek sertleşmeye isteklidir. Elbette bir ilişkide denge çok önemlidir. Bunu yemek pişirmek gibi düşünün. Baharatlarınızı fazla eklememelisiniz. O zaman istediğiniz tadı almayacaksınız. Kadınları kendinize çekmek için onların beyinlerini ve arzularını incelemeniz gerektiğini, ardından bu oyunu kendiniz kontrol ederek arzularınızı kolayca gerçekleştirebileceğinizi anlamalısınız. Hatta seks sırasında bile. Çoğu erkek bir kadına istediğini yapamaz. Bunun nedeni de kadının zevkini verememeleridir. İnanın, onların beynini çözerseniz isteklerinizi yerine getirebileceksiniz. Erkeklik ve dişilik bir enerjidir ve doğru çözerseniz bir kadın hayatından keyif alarak sizin olacaktır. Bir şeyler ters giderse tüm suçu başkasında değil, kendinizde aramalısınız. Ya doğru kişiyle birlikte değilsin, seni kullanıyor ya da sana oyun oynuyor. Umarım öyle değildir ya da erkeksi yanını kötüye kullanıp onu uzaklaştırıyorsun. Çünkü eril enerjiye sahipsiniz, kontrol etmek istiyorsunuz ama bunu bencilce ve yanlış yapıyorsunuz. Dolayısıyla istediğinizi de elde edemiyorsunuz. Tam da elektrik gibidir, doğru kullanırsan faydası olur. Şimdi 7. numaraya geçelim. Onun kafasını çıldırtmanın gücü. Şaka şaka sevgili dostum, diğerlerinden farklı olarak sana narsistik yönlerle değil, temel içgüdülere uygun bir içerik sunuyorum. Söylemek isterim ki tüm bu çıldırtan oyunlar, manipüle etmek kısa vadede kadını sana bağlar, sonra o senden iğrenecek ve seni terk edecek. Tabii bu türde sürekli partnerini değişmek istemek için böyle taktikler istiyorsan izlemeyebilirsin. Konuya dönelim. Şimdi bir daha.
7. numara, onu güldürmenin gücü. Bilim, birçoğunun zaten bildiği bir şeyi destekledi. İyi bir mizah anlayışı, bir kadının zihnine bağlanmanın gizli bir silahı gibidir. Kadınların genellikle kemiklerini titretip onları güldürebilen erkeklere çekildikleri bilinen bir gerçektir. İşte bunun arkasındaki bilim. Birisi güldüğünde beyni endorfinleri serbest bırakır. Bu da zevkle ilişkilendirilen sihirli hormonlardır. Dolayısıyla ilgilendiğiniz kadını başarıyla güldürebilirseniz sadece çekicilik seviyenizi artırmıyor, aynı zamanda beynini size zevkle bağlamış oluyorsunuz. Bu, varlığınızla pozitif bir ilişki oluşturmak gibidir. Bir kadını güldürmenin sanatını ustalaşma ipuçları arıyorsanız izlemeye devam edin. Daha fazla ipucu isteyerek bir yorum bırakmaktan çekinmeyin. Size bazı mizah, ilham verici içgörüler paylaşmaktan mutluluk duyarız. Kahkaha, engelleri kaldırabilen ve bağlantılar kurabilen evrensel bir dildir. Dolayısıyla etkileşimlerinize biraz neşe serpin. Şimdi 8. numaraya dalalım, özgüven yansıtmak. Güven, çekicilik alanında manyetik bir kuvvet gibidir. Kendine özgü bir cazibe ve etkiye sahip olan kadınlar, kendine güvenen erkeklere doğal olarak çekilirler. Kendi standartlarına göre yaşayan, sürekli başkalarından onay aramayanlar. Şöyle düşünün, kendine güvenen, değerini bilen ve sevgi için yalvaran bir adam değil. Eğer bir kadına ilgi duyuyorsa, onun onayını aramak için yola çıkmaz. Sadece kendisi olmaya devam eder. Bu dıştan onayına bel bağlama düşüncesi, cazibenizi önemli ölçüde artırır ve onların gözünde algılanan değerinizi yükseltir. Aşırı çaba sarf etmekle ilgili değil, minimum çaba kuralını uygulamakla ilgilidir. Bu prensip, kendin olmaktan ve aşırı düşünmeden veya çok çaba harcamadan emin olmaktan geçer. Daha fazla öğrenmek istiyorsanız, minimum çaba kuralı hakkında daha fazla bilgi almak için bir yorum bırakmaktan çekinmeyin, memnuniyetle detaylandırırım. Unutmayın ki, özgüven kibirle ilgili değil, çok şey ifade eden sessiz bir güvencedir. 9. ipucu, Lisberg ipucu etkisidir. Bu ilginç psikolojik fenomen, birine ilk izlenimi vermenin önemine atıfta bulunur. Olumlu veya olumsuz olsun. İlk izlenim, kişinin gördüğü şeyin tüm yaşamınızla uyumlu olduğuna inanmasını sağlar denir.
Örneğin, bir komedyeni ilk gördüğünüzde onların sürekli şaka yapmak ve gülme yaratma etrafında dönüyor gibi düşünebilirsiniz. Bunun her zaman böyle olmadığını biliyoruz ancak bu etki bıraktığınız ilk izlenimi şekillendirme yeteneğinde yatar. Kılıç kullanarak ilk izlenimi en üst düzeye çıkarın. Bir kadına bıraktığınız ilk izlenimi en üst düzeye çıkarmak, onun için sizi istediği erkek olarak görmesini sağlamak için önemlidir. Kendiniz hakkında düşünceli olmak, kişisel görünümünüze dikkat etmek, kendinizi sözlü olarak ifade etme biçiminiz ve jestleriniz gibi diğer numaraları bu videoda açıklandığı gibi dikkate almak önemlidir. Ve tabii ki sakin defteri unutmayın. Daha da önemlisi, bu kanala abone olun. 10. ipucu, poz gücünün gücüdür. Çeşitli çalışmalar, vücut duruşumuzun duygularımız, öz saygı seviyelerimiz ve diğerlerinden ne beklediğimiz hakkında çok şey ortaya koyabileceğini göstermiştir. İlgilendiğimiz kadına güçlü bir erkek olarak kendimizi nasıl sunacağımıza odaklanalım. Güçlü olduğunu yansıtan bazı duruşlar, kolları ve bacakları açık tutmak, omuzları düz tutmak, başı hafifçe yukarı kaldırmak, sanki ufuklara bakıyormuş gibi ve mümkün olan alan içinde sırtınızı düz tutmak gibi.
Bir kadın sizi doğru duruşla görünce size olan takdiri artar. Çoğu erkek, ayakta veya otururken iyi bir duruşu korumanın önemini anlamaz ve buna dikkat etmemek, onların çekici buldukları kadınların önünde daha az özgüvenli görünmelerine neden olur. Duruşlarına özen gösteren erkekler, ona açılmasını kolaylaştırır, ona istediği güvenlik ve özgüven havasını ileterek. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve umarım bu ipuçları sizin için çok değerlidir. Bu bilgiyi görmesi gerekenlere paylaşmayı düşünün ve yorum bölümünde görüşlerinizi sunun çünkü bilgi yayılmalı ve gelişmeli ve bir sonraki sefere kadar.